Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım.
Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım,
Müzik tarihinin unutulmaz şarkılarından Kadınım, Cem Adrian yorumuyla yeniden hayat buldu.
kadınım.
on dört şarkıdan oluşan bir Tanju Okan Efsanesi albümünün altıncı teklisi Kadınım, Cem Adrian'ın kendine has yorumuyla bambaşka bir forma büründü.
Kollarımda benim ilkbahar sabahım sen.
Bir Tanju Okan Efsanesi albümünde Kenan Doğulu ve Şevval Sam'ın da yorumladığı şarkılar yer alıyor.
Aşkı bulacaksın bir akşamüstü onunla karşılaşınca.
İtalyan asıllı Fransız şarkıcı Serge Reggiani imzalı şarkısına Mehmet Teoman'ın Türkçe sözler yazdığı Kadınım eseri, Tanju Okan'ın büyük bir şöhrete kavuşmasına neden olmuştu.
Sönmüş bak ışıklar, ev nasıl karanlık. O ılık aydınlık yuvamız soğumuş. Geceler bitmiyor, ağlıyorum artık. Sen kadınım.